Seni unutabildi mi açılımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yaptığım açılımlar sevgili abonelerime özel ve niyetlidir. Bu yüzden abone olmayı, beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer mesajlar uymazsa lütfen evrene iade edelim. Uyanış kartıyla uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor. Bu kişi size ne kadar çok aşık olduğunu, duyguların yoğun olduğunu fark etmiş arkadaşlar. Ve geçmiş yaşama sürekli gidip geliyor. Sürekli sizinle alakalı hayaller kuruyor. Ruhu sizinle tanıştığı andan itibaren sizin ruhunuzu tanıdı. Beklediği kişinin siz olduğunu biliyordu. Bu kişi sizin gerçek kişi olduğunuzu, doğru kişi olduğunuzu fark etmiş Allah'a şükür. Sizin ruhunuzu çok tanıdık görüyor arkadaşlar. Sizin gerçekten de aranızdaki bağlantının ona çok iyi hissettirdiğinin farkında. Belki de yeni kişilerle denedi ama o yeni kişilerin artık doğru kişi olmadığını fark etti. Bu yüzden de uyanış başladı. Hayatına karmik enerjiler soktu belki de. Üçüncü kişilerle denedi ama olmadı. Ya da eğer bunu denemediyse, hayatına biri girmediyse, hikayeler farklı olduğu için yorumluyorum. Bu kişi artık yalnız kaldığı süresince ya da hayatınıza birileri giriyorsa artık kaybetmeyi fark ettiği için artık kaybetmekten korktuğu bir döneme girmiş ve bununla beraber bu kişi sürekli geçmişe gidip geliyor ve sizinle aradaki bağlantıyı güçlendirmek istiyor. Bu yüzden araştırmalar yapıyor. Yeni birisiyle çıkıyor musunuz, çıkmıyor musunuz bunu öğrenmeye çalışıyor. Gizlice etrafı gözetliyor. Çevreniz nerede, nerede takılıyorsunuz? Bir sosyal medyadan kesinlikle bakıyor arkadaşlar. Ya da ortak arkadaşlarınız varsa ya da tanıştığı birileri varsa sizin çevrenizden o kişilere de sorular soruyor. Evcilleştirme. Bu kişiyi zaten evcilleştirmişsiniz. Zaten bu insan sizin yanınıza gelince aslan gibi gelmeye çalışsa da kükreyemiyor arkadaşlar. Siz bu insanı resmen avucunuzun içine almışsınız. Eski yöntemleri hiçbir şekilde size zaten işe yaramayacağının da farkında. Bu kişi yani çok güçlü adımlarla gelmesi gerekiyor. Zaten sizi de özel kılan bu. Yani siz diğer insanlar gibi değilsiniz artık. Yani üçüncü kişiler belki de o ne derse he diyorlardı. Ama bu kişi size karşı bu şekilde gelemez. Sizin gerçekten de daha özel, daha güçlü adımlar beklediğinizin de farkında. Sağlamlık istediğinizin farkında. Bu yüzden bir aslan gibi gelecek ama sizin yanınızda da bir evcil kedi olmasını da bilecek. Peri masalı bu tür aşkın sadece peri masallarında olduğunu düşünüyormuş arkadaşımız. Çünkü ona göre siz gerçek olamayacak kadar mükemmelsiniz. Size gerçekten de çok tutkulu bir bağlantısı var. Size karşı özlem duyuyor ve sizi çok beğeniyor. Gerçekten de üçüncü kişiler onun için fasafiso. Siz tek gerçeksiniz arkadaşlar. Bu yüzden unutamam.